Merhaba arkadaşlar. Şu anda hayvanlarımı otlatıyorum. Gördüğünüz gibi. Allah'ım bunlar ne güzeller ya. İştahlı, çok iştahlı yiyor ikisi de. Gördüğünüz gibi onlara kuş yemi dikmiştim. Şu anda iştahlı iştahlı yiyorlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Çok güzel bir duygular değil mi? Hadi hayırlı günler dilerim size. Görüşürüz.